Oyunlarından bir tanesiyle beraberiz abi. Şeker Bey Bell Link oyunuyla beraberiz. Yani bu ismi gerçekten çok düşünmüş mü EGT Dijital tarafı çok merak ediyorum. Çünkü Şeker Bey nedir ya? Pragmatik zaten çıkartmıştı biliyorsunuz Türklere özel oyun. Şimdi sıra EGT'ye gelmiş. Ama başka bir isim bulsalarmış keşke. Ben valla bir tık sevemedim oyunun ismini, ne yalan söyleyeyim. Bizim için tabii önemli olan oyunun ismi değil, daha çok kazandırdığı para ama umarım şans bizlerden yana olur. Sizlerle beraber çok güzel kazançlar sağlayabiliriz. Sizlerle beraber kasamızı katlayabildiğimiz bir oyun olur. Şu çay bardaklarımızda scatter sembollerimiz 3 tane attığında free spin'e giriyor. Eğer güzel 3 tane atarsa 10 tane, 4 tane atarsa 20 tane, 5 tane atarsa maşallah diyelim 30 free spin'e giriyor. 2500 lirayı bahsin 50 katında şimdiden ödemiş oldu, güzel oldu. Hadi bakalım. Güzel. Bir tık daha iyi olabilirdi ama problem yok. En azından free spin'le başlamamız çok güzel oldu. En azından kazançla başlamamız çok güzel oldu. En azından 30 free spin görmemiz mükemmel oldu zaten. Ona söyleyecek lafım yok ama kazanç konusunda sonrasında hiçbir şey ödemiyor abi, sağ olsun. Güzel. 4200. 5000 versen fit miyiz 5000'e? Keşke daha fazlası olsa da ben oyunun çok ödeme yapacağını zannetmiyorum abi, dediğim gibi. Böyle de bitirdi mi? Güzel. 4550 lira. Okeyiz. Dediğim gibi kazançla başladık en azından. Şuradan zaten 5 tane scatter'la bize 30 spin artı 2500 lirayla başlattı. Mükemmel oldu. Bir de bonus istiyorum. Daha sonrasında artık yavaş yavaş bitirebiliriz oyunu. Oradan da en azından 3-5 kazanç verir. Hadi bakalım. Gelmediği takdirde çok para yiyecek ya. İsterim 50 liradan girsin de. Dörtlü atma. Aha, iki tane çay bardağı geldi yine.
10 olsun bizim olsun. Olmadı. Bu sefer direkten döndürdü. Vallahi bir kere bile bonusa giremeyeceğiz gibi hissediyorum. Ne lan bu böyle? Farmda zaten ödemiyor. Farmı direkt tilt etti. Güzel girdik. 500 liramız var. 200, 700, 900, 1000 lira burada var şu anlık.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
5000 işte 800'lü falan göreceğiz. 6000'i göreceğiz gibi duruyor. Kasa iki katına katladım baktı. Bitirdi lan. Oğlum bu ne? Dalga mı geçiyorsun? Harbi dalga mı geçiyorsun? 6000'e bile göstermedi şerefsiz. Harbi dalga mı geçiyorsun birader ya? Farm konusunda çok yavaş oyun abi. Nice. Bu yediler var ya illaç gibi geldi. Bir tane daha bonus lütfen. Hadi ondan sonra bitirelim. Ya bir tane daha bonus ya da bir tane daha free spin. Ya ben çok oynamak istiyorum. Yeni bir oyun ya. Durmak da istemiyorum açıkçası. Lan bura girseydi ya ya. 1500 zaten kafadan vardı. Ben şimdi burada 6000'de durmadım diye büyük ihtimalle aha. Gelmez. Benim babanın şarap çanağına ben. Pişman edecek o beni ya. Durmadım 6000'de diye de yapacak bir şey yok. Yeni bir oyun. Çok kötü ödüyor ya. Çok kötü ödüyor. Gerçekten maşallah demekten başka hiçbir şey bulamıyorum.
Bir kere daha bak şimdi. Şu güzel oldu. Girdik de anasını satayım ya. 4 tane 1x var lan.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
4 tane 1x var. Hadi 6000 yapsa. İmkansız gerçi oranın 6000 yapması abi. Gerçekten imkansız yani. 2000 verse 5000. Birkaç tane daha büyük ya. Büyük para. Bitirme lütfen. Bitirmedi. 500 lira da buradan. Güzel oldu. 150 lira. Bir tane daha mini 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 mini. Okey. 225. Bir tane daha mini. 150 daha geldi. 1x daha. Hadi. X3 olur mu olmaz mı abi? Bizim mesai başladı. Çok zor ihtimal. Ben çok zor ihtimal diyorum. Tırren tırren sen biliyor tırren. Tınk. Tınk. Büyü yapalım abi. Olmadı. Çingene büyüsü yapalım sana. Ama buradan güzel topladı. 3650. Bayağı güzel topladı. Güzel güzel. Kötü başlamıştık. Güzel devam ettik en azından. 6700'lere kadar da çıkmışız. Valla bir tane daha bonusa girse emin. Aha 25'ten free spin mi yoksa burası? Ne çok kaçırdık lan. Vallahi ne çok kaçırdık. Şöyle yapacağım. Peki 6000'de durduk mu bu sefer ya? Galiba durduk biliyor musun? Bunlar da güzel de. 6800'lere kadar gördük. 6900'ü gördük mü? Gördük galiba. Gördük mü lan? O 7'leri bağlasan o da yetecek bize de.
7000 olursa 7000, olmazsa da 6000 alt limit deyip oyunumuza devam edelim. Haydi bakalım. 20'den soktu. Buradan minimum 470 lira çıkartmamız lazım.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
Zor ama imkansız değil. Hala 1x atıyor ya, ben fıttırıyorum ya. Fıttırıyorum ya 1x'lerde. Şeytan diyor x2 dene burayı. Baksana abi full 1x. Full 1x. Girmedi. Hala 1x atıyor ama. <laughs> Oha oha ya. Böyle bir şey var mı oğlum? Allah razı olsun 2x için. Kafayı yemiş oyun. Ciddi söylüyorum, kafayı yemiş oyun. Kırdı. Ne topladı lan 15 çanda? 400 lira topladı. Neyse 7000 yaparız belki ya. Çok yakınız. Bir daha girdik 20'den. Tamam, her türlü 7000.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
En azından yeni bir oyun. En azından bol bol denemiş olduk. En azından güzel bir oyun geçirmiş olduk. 1x atsa da artık çok önemli değil. Dediğim gibi 7000'i gördük. Razıyız. 200 lira 200 lira. 8000 için uğraşırım. 3-5 daha verseydin 8000 için uğraşırdım valla. Yine uğraşacağım da. Tamam, şu an her türlü 7000 alt limitimiz. Girdik. 200 lira burada. 300 lira. Vallahi hadi 8000 abi o zaman.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
Okey. Buradan 670 lira çıkmaz değil mi? Çıktı lan. 8000 oldu. Yani. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz sevgili. Hadi buyur. 9000'i zorlayacağız galiba.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
Düşük beti seviyor oyun. 20-30'ları seviyor, onu anladım. Vallahi 9000'i zorlayacağız gibi. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz sevgili dostlar. Telegram kanalımızın linki videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin, kapımız daima sizlere de açık bu arada. Buradan zorlarım abi. 8500'den 9000'i zorlarım. Gelmezse de çok önemli değil. Linkten sizler de gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.